Selamünaleyküm arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. <coughs> Şimdi hayvanlarımızın yemlerini karacağız. Hem de muhabbet edelim, sohbet edelim. Şurada zaten karılmış var. Böyle dursun. Yoncayı zaten koydum içine. Arkadaşlar bayağıdır yağmur yağmıyor. Bahçeler falan hep kurudu. Fındıklar da kurağa kapıldı. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Allah sonumuzu inşallah hayır eder. Sılajımızı da koyduk. O karışa dursun. İneklerimizi içeri almadan süt yemlerini koyalım.
Arkadaşlar bu arada paşayı içeri alacağım. Bu akşam veya belki de yarın. Belki şimdi de alabilirim. Çünkü hem havalar sıcak hem de gezen hayvan. Çok aşırı kilo vermesini istemiyorum. Paşayı zaten içeri aldığım gibi besiyi hiç şey yapmayacağım. Kesmeyeceğim ondan. Şimdi büyük ihtimalle alırım onu içeri. Çünkü paşayı yaz sonu veya kışa doğru keseceğim. Kendim keseceğim. Bakalım. Nasip. Nasip olursa. Şuraya da az bir şey dökeyim. Paşayı kandıralım. Geldiğinde. Şurada. Yememiz karıla dursun. Şimdi ineklerimizi alalım içeri. İnekleri aldık sağıma. Şimdi paşayı içeri alacağım. Şu kümesin şu köşeyi de kırmışlar. İnekler yok diyorum, nerede? Kümesin arasına girmişler. Paşayı içeri alalım. Yemini falan artık içeride verelim. Aslında keyfi yerinde ama yani bilmiyorum ya. Hiç de tartmadım onu. Kilo olarak nasıl? Aslında dışarı atmadan önce tartsaydım iyiydi. Dışarıda kaç kilo vermiş? Ne yapmış? Bunların keyfi yerinde zaten. Sen şöyle aşağı geç bakayım purus. Yürü hadi oğlum, yürü yukarı. Yukarı yukarı. Hadi. Hadi. Uysal hayvan, öyle şey bir hayvan değil, aksi bir hayvan değil paşa. <coughs> Paşa öteki tarafa ha oğlum, tamam mı? Bu tarafa dönme sakın. O tarafa, aferin oğluma. Hadi ben sana yem vereceğim. Heh, orada dur. Öteki tarafın çünkü suluğu çalışmıyor.
Paşayı şimdi arkadaşlar besiye aldık mı zaten kışa kadar bırakmayacağım. Şöyle önüne dökeyim oğlum. Ye oğlum. Paşayı da güzel bir mazotlayacağım. Şey olarak böyle katran matran süreceğim. Sineklerden arınsın. Yıkayacağım bir de güzel bir şekilde. Geceleri belki salarım dışarı. Çünkü geceleri dışarısı güzel serin oluyor. Rahat ediyor hayvanlar. Bakalım. Dur oğlum dur. Dur. Paşam benim. Oğlum benim. Aslanım benim. Eforundan bir şey kaybetmemiş. Gezdi falan. Bu hafta arkadaşlar bunu tartacağım. Aslında tartı şurada. Şimdi tartabilirdim ama tekim şu an. Yine tek de tartarım da. Buraya şimdi hayvanları yapıp bahçe sulamaya falan gideceğim. Sılajlığı suluyorum arkadaşlar. Paşanın yeri. Ya şeyi de sevmiyorum ya. Şimdi içeri aldım ya. Buralar hep pislenecek. Dışarıda bakın tertemiz. Şöyle bakın tertemiz. Neyse paşam. Biraz idare edeceksin koçum. Güzel bir şekilde ıslattık. Saman, yonca, bir de trikale sılaj karışımı arkadaşlar. Oh, keyfin yerinde senin.
Arkadaşlar bu hafta da buraları yapacağız ahırın. Bu aralara demirler olacak. Tadilat yapacağız. Zaten kendimden bu sene 2 zaten aldım. Öbür boynuzsuz tosunum zaten vardı 3. Bir de o düve var. Büyük ihtimalle 4. Ondan sonracığıma şu ineği kurbana düşünüyorum. Doğursun bir bakalım sütü nasıl olacak. 5. Paşayı da 2 hayvan sayıyorum arkadaşlar. Çünkü paşayı şey yaptıktan sonra yerine 2 tane alacağım. Paşayı kendim keseceğim arkadaşlar kışın büyük ihtimalle. Hem paşayı hem bu ineğimi arkadaşlar. İkisini kendim kışın keseceğim. Ramazana doğru. İnşallah. Bizim burada böyle Ramazan'a yakın çok kesimler oluyor. Kesim yapıyoruz biz. Alanlar oluyor. Bir de İstanbul'daki müşteriler de istedi arkadaşlar. İstanbul'a da götürüyorum ben. Hatta yani bilginiz olsun buradan. İsteyen arkadaşlar falan olursa bana bildirebilirler. Artık o zaman fiyatlar ne olur ne gider. Ona göre buradan dolduracağız arabamızı. İstanbul'a götüreceğiz. Belli bir kısmını tabii, hepsini değil çünkü çoğunu zaten köye veriyoruz. Çünkü kışın Ramazan'a doğru millet et kesmek istiyor, et arıyor. Bakalım nasip. Eğer bir sıkıntı bir şey olmazsa keseceğiz. Biraz ben alacağım. Bir 50-60 kilo kadar. Gerisini de satacağız. O ineği falan da şey yaptım. Onların yerine hemen büyük ihtimalle kurbanlık alacağım. İneğin yerine de kurbanlık alacağım. İnek alma işini de yaza bırakabilirim. Kışın çünkü biraz kurbandan kısa vadede para kazanmam gerekiyor. Bakalım nasip neyse öyle yapacağız. Çünkü arkadaşlar yani şu devirde madem süt yapıyorsunuz, hayvanın da kalitelisini beslemek zorundasınız. Çünkü sonuçta 10 kilo süt veren hayvan da aynı yavruyu veriyor. Aynı yiyeceği yiyor.
Ötekiler de aynı. Bakın şu yarası kanamaya başlamış şurası. Bunu sağdıktan sonra hemen bir fısfıslayacağım. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, 10 kilo 15 kilo süt veren hayvana bakana kadar aynı ayarda 30-35 kilo süt veren hayvana baksanız daha mantıklı, daha karlı. Bakalım işte. Hayvanları hep yavaş yavaş kaliteye döndürmemiz gerekiyor. Mesela bu ineğimden olan yavru en köşedeki, onun sütü güzel. Cerse'nin biraz güzel. Diğerleri biraz az. Zaten Şavrole zaten etçi. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyemdir. Bakın bu işi yapmadan önce ben başlamak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum diyen arkadaşlar çok var. Bana kalırsa bir iş üzerine giderseniz daha mantıklı. Hani yeni başlayacaklara tavsiyem. Sütse süt kardeşim, etse et. Veyahut da kurbanlıksa kurbanlık kardeşim. Bütün hepsini böyle çatılı böyle böldüğünüz zaman her işiyle uğraşmak zor oluyor. Hiç değilse kökü öğrendikten sonra yapabilirsiniz diğerlerinde yanında. O yani bir de yaparken bir hayvanı sadece önüne yem koymayla altını çekmeyle bitmiyor. Hayvanın dilinden de anlamanız lazım. Tabii ki de kimse anasını karnında öğrenmiyor bu işi. Ama yaparken ince altın kurallar var arkadaşlar. Mesela hayvan kaç günde boğaya gelir? Aman aman düşme. Kızım yapma kızım. Süt akıyor şuradan. Hani hayvan kaç günde boğaya gelir? Ne zaman yük alır? Yani her zaman biliyorsunuz zaten bitti aktı ya. Her zaman verilen hayvan tutmayabilir. Tutmadıktan sonra nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Sütçü için konuşuyorum. Çünkü inek hayvancılığında bu böyle. Çevirme şansı var mesela hayvanın. Yükletiyorsunuz 4 ay sonra 5 ay sonra buzak atıyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hayvan ne kadar sağalır? Kuru döneme ne kadar çıkartılır? Kaçıncı ayda kuru döneme çıkartılır? Kaç ay kuru dönemde kalır? Yani bunları hep bilmeniz gerekiyor. Hayvanın memesi apse yaptığı zaman nasıl bir tedavi gerekir? Ne yapmamız gerekir? Antibiyotik vurulan hayvanın sütü alınır mı? Eti yenilir mi? Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki de dedim ki herkes anasının karnında öğrenmedi. Ha bizim şansımız neydi? Ben açık konuşayım.
Ben 9-10 yaşlarından itibaren hayvanlarla birebir tarlaya götürüyordum mesela hayvanları. Babam mesela sağardı, yapardı, bana verirdi. Sabahtan tatilse mesela hafta sonlarıysa sabahtan götürürdüm bahçeye, atar gelirdim, akşamdan 5-6 gibi gider alır gelirdim. Hafta içi de sadece akşamları bazen gider alır gelirdim. Böyle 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 yapa yapa öğrendik. Yani işin içinde ola ola öğrendik. Yani hepten sıfırdan başlamadım yani ben. Ondan sonra babam ahırı ben kapatacağım dedi. Devam ediyorsan et dedi. Ben de zaten üniversiteyi kazanmıştım ama kendi tercihim olarak yani hayvancılığı istiyordum yani. Çünkü dışarıda bir yerde çalışmaktansa gelip burada hayvanlarla falan. Yani şunlar benim stresimi atıyor arkadaşlar. Yemin ediyorum şunlar benim stresimi atıyor. Yani o yüzden dolayı kendim seçtim bu işi. Allah'a şükür kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Ha, kayıplarımız oluyor mu? Olur tabii arkadaşlar. Hiçbir ticarette, hiçbir işte risksiz iş yoktur. Ha şunu diyeyim. Bu işi yapacak olan arkadaşlar full kar olarak hesaplamasınlar bu işi. Bizim senelerdir bazen el ele baş başa kaldığımız çok oluyor. Kar olmadan zarar olarak. Bunları şey yapın. Hesap edin yani. Ben hep ağızlardan, toplardan çok sektim böyle. Yani çok kötü zamanlara denk geldik. Çok kötü sıkıntılar çektik. Aşırı sıkıntılar çektik arkadaşlar. Hayvancılık yapan arkadaşlar biliyor. Yani bu işin emeği şeyi çok, stresi çok. Hayvana bir şey oluyor. O an zaten sizin ömrünüzden ömür gidiyor. Yani örnek olarak bakın ineğin memesi bu durumda. Diğer memesi zaten çalışmıyor. Yani böyle arkadaşlar, bu işin stresi çok. Mesela bu ineğim doğum yaptı, arkası çıktı. Buzak zor yaşadı. Yani bunlar olan şeyler. Geçen gün anlattığım gibi önceki videomda dedemin ineğinin arkası ayrıldı. Arkadaşlar bunlar hep risk. Siz bu riskleri göz önünde bulundurmanız lazım. Yani bu riskler hastalık olur veya hayvan dışarıda dolaşırken ayağa kayar, ayağa ayrılır. Dedemin ineği olduğu gibi. Bilemezsiniz yani. Bilemezsiniz. Sabah bir kalkar gelirsiniz, ahırda hayvan çözülmüş olur. Ha bir de geçen bir arkada köyden arkadaşımızın tosunu, durun şunu bir takayım da. Seneye kurbanlık tosunu varmış bir tane. Ben görmedim de.
Arkadaşlar artık zinciri uzun mu neymiş de hayvan buraya geçiyor. Şuradan aşağı düşüyor. Zincir bağlı olduğu için böyle bu şekil yatıyor. Boğularak ölüyor arkadaşlar. Yani koca, yani seneye kurbanlık hayvanı telef oluyor. Yani bu işte bu sıkıntılar var. Bunlar olan şeyler. Yani bunlara hep de kar olarak düşünemezsiniz. Hani bazen yorumlarda bazı arkadaşlar hesaplıyor ya. Şu kadar aldınız, şu kadara sattınız, şu kadar yedirdiniz. Bunların hepsi kar değil işte arkadaşlar. Bunların hepsi kar değil. Şu hayvanın bugün Allah muhafaza 5 aylık yüklü buzak atması demek. Yani bu hayvanın çöp olması demek. Niye derseniz. Zaten sütü kesilecek. Zaten şu an sütü yok. Çünkü hayvan doğurduğu zaman kendini tazeler. Doğurmayacak. Sonra ben bunu bir daha tutayım. 1-2 ay sonra gene yüke vereyim. Zaten sütü yok. 9 ay zaten süt sağmayacağım ben bundan. Çünkü 5 kilo 4 kilo ona da değmez. Yani bu hayvan buzak attığı gibi şu an mesela öyle bir şey olsa Allah muhafaza. Yani direkt elden çıkarmak gerekir. Onun için. Bu ineğin 5 aylık yüklü. Bu ineğimin son 1,5 ayı var. Bunlar benim hep alttan gelen hayvanlarım. Bu aşıdan arkadaşlar, bakalım nasıl bir aşıdan olacak. Aslında paşa bunu tuttu gibime geliyor. Sonra ben bunu tekrar şey olunca veteriner çağırdım. Bir şeyler yaptık. Pek de hatırlamıyorum. Paşa mı tuttu, şey mi tuttu bilmiyorum. Bakacağız. Bu zaten olduğu gibi arkadaşlar bir ay oldu, 21 gün oldu, geri çevirdi. Geçen gene tuttular bunu. Tosunlardan biri tutmuş onu. Olabiliyor arkadaşlar. Bu tür sıkıntıları her zaman göz önünde bulundurmanız lazım yani. Sürekli kar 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 kar. Asla böyle bir şey düşünmeyin. Bakın yeni yapacak arkadaşlara tavsiyemdir. Buna dikkat edin. Hele ki bu fiyatlara dikkat edin yani. Şimdi şuradan yüklemeye başlayalım.
Kameranın da şarjı azalmış. Neyse bitene kadar devam. Buzakları da atacağım arkadaşlar. Ahırdakileri. Bu akşam dışarıda dursunlar. Paşayı içeri aldık. Yemini falan verdim önüne. Paşa artık içeride. Ara ara çıkaracağım çünkü doğuran hayvanlarımı gene paşadan yüke vereceğiz. Ondan verelim ki yavruları büyük, güzel, kaliteli olsun. Çünkü paşa aşısı güzel. Hem sütçü hem etçi bir ırk. O yüzden dolayı paşadan devam edeceğiz ırklarına. O zaten şuradaki baştaki kara ineğim Belçika'dan biliyorsunuz. Bu sene kestiğimiz Belçika tosundan. <coughs> Bakalım onun yavrusu nasıl olacak. O kestiğimiz Belçika yavrusu nasıl olacak? Doğurduğunda göreceğiz. Şu an 5 aylık civarı. İnşallah tosun olur da. Bu kadar. Yeter zaten bunlara. Zaten çoğunu paşa yiyordu zaten dışarıda. Çok yem ağırlıklı gitmiyorum arkadaşlar bahçedekilere artık. Paşadan dolayı çok veriyordum ama artık paşanın yemi ayağına geleceği için o yüzden dolayı onlara şöyle bir kova komple hepsine bir kova bir yem vereceğim.
Uzakları da çıkardık. Yine paşaya kıyamadım, onu da çıkardım. Çünkü paşayı şimdi akşam ahırda tutmanın bir mantığı yok. Çünkü akşam ahır sıcak oluyor. Sabahları alacağım paşayı içeri. Akşam yani akşama kadar içeride duracak. Gece dışarı salacağım. Şimdi yiyorlar zaten yemlerini. Uzakları da çıkardım. Bakın aşağıdalar. Keyifleri yerinde. Böyle takılsınlar şimdi. Kaç taneler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 taneler. Bazen ben de unutuyorum sayılarını. Şu an 15 tane hali hazırda hayvanımız var. Bu 15 tanenin 4'ü buzak. Şunu da siyahı da sayarsak 4'ü buzak. Ha bir de ahırda var 16. Doğru, 16 tane. 5 tanesi buzak. Diğerleri 6 tane sağılır inek. Bu yüklü. Bu yeni doğurdu. Onun yanındaki de yüklü. O seneye kurbanlık. O paşa. Cerse de yeni yüklendi. Öteki Şavrole. O şu an boş. Daha yüklenmedi. Şu düvem yük almış olabilir. Seneye kurbanlık. O da aynı. Aldıklarım. Şu siyah zaten 5 aylık yüklü. Şimdi keyifleri yerinde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone değilseniz abone olup beğenip yorum atmayı unutmayalım. Videoları da sonuna kadar izlersek çok güzel olur. Çünkü videolarımız daha üst sıralara yerleşir. Abone olmak ve beğenip yorum atmak bunlar kesinlikle ücretsizdir. Daha çok kitleye ulaşmamızı istiyorsanız lütfen bu adımları ciddi bir şekilde yapalım. Bir de hype puanı var altta. Bunlar kesinlikle ücretsizdir. Lütfen ona da puan verirsek videolarımız daha üst sıralara gider ve daha çok video paylaşma imkanım olur. Hep beraber daha güzel günlere birlikte gideriz inşallah. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.